Dervişlik dedikleri hırka ile taç değil, gönlün derviş eyleyen hırkaya muhtaç değil. Dervişlik kılıkla, kıyafetle, cübbeyle, takkeyle <laughs> olacak iş değil. Gönülde başlayıp biten bir meseledir. Gönlün derviş eyleyen hırkaya muhtaç değil dediği, üniformaya önem verme, kılık kıyafete bakma. Hatta yanıltıcı da olabilir. Halka gösterme, hakka göster. Allah senin bir hadisi şerifin meali o değil midir? Zahirlerinize bakmaz, kıyafetinize bakmaz, kalbinize bakar. Onu Allah ile kul arasında bir sır bu. Melek bilmez ki yazsın, şeytan bilmez ki bozsun. Dervişlik niye olamıyoruz? Yani zor da onun için. Zor. İnsanın kendini tamir etmesi zor, iyi olması zor. Anlatmak kolay. Şair Fendi merhum, irfan sahibi yok, güzel insan yok. Yoksa laf eden çok diyor. Laf eden çok. Mesele kahtı rical, adam yokluğu diyor. Ne zaman diyor bunu? 20. yüzyılın başlarında. 21. yüzyılın ortalarına doğru da gidiyoruz şimdi. Şimdiyi nasıl tarif ederdi bilmiyorum rahmetli sağ olsaydı. Benzer meyanda Ziya Paşa'nın çok meşhur bir beyti vardır. Ahlakı bozuk olan, cibilliyeti bozuk olana giydiği güzel kıyafet adamlık mı verecek? Bir şey giydi diye adam mı olacak diyor. Altından semer vursan eşek yine eşektir diyor. <laughs> Sen içini düzelt arkadaş, içini düzelt. Çünkü oraya bakılacak. Servete değil, kıyafete değil. Asıl olan ahlakını güzelleştirmek, insanlarla ilişkilerini düzenlemek. Bir bakıyoruz işte yüzlerce yıl olmuş bakın. Yani 8 asır. Fazlası var, eksiği yok. Yunus Emre hala dillerde. Evvela o gösteriyor ki o ne yaptıysa içinde yaptı. Gönülde yaptı. Kalbini imar etti. Çerçöpten arındırdı. İçini güzelleştirdi. Kıyafetin hiçbir önemi yok. Gayet basit bir hayat yaşadı. Sade, hiç gösterişi olmayan ama onun döneminde yaşayan belki çok zengin insanlar vardı, güçlü insanlar vardı. Hürmet gören, eli öpülenler de vardı belki. Ama onlar değil de Yunus Emre kaldı günümüze. Samimiyet bereketlidir, verimlidir, çağlar ötesine tesir eder.